Güneş çıktı. Sis de aldı.
Ha, nasıl döndü yukarı?
Moraller yerinde.
Dedim kesin cama gibi.
Arabamızı tamir ettik.
Good, very good.
Hep birazdan sil baştanı söylüyoruz.
Asma kendine kanka. Sıkıntıya falan girme, tamam mı?
Gördüğünüz gibi hava çok güzel.
Daha ne zaman geleceğiz buralara?
Tam şehitlik için. Baştan başlamak gerek bazen.
Tamam işte Çanakkale'ye girdik. İyi oldu böyle Çanakkale'ye gidiyoruz.
Erdem gene uyuyor.
Orada gerek bazen. Her şeyi ben hani gidelim demem. Evde falan kalıyoruz.
Sil baştan başlamak gerek bazen.
Bak bir arkadaşına bir bak.
Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak.
Vay be, denize bak.
Deniz göründü.
Gönen'in denizi deyip kastettikleri yer bura işte. Gönen'de normalde içeride deniz yok. Millet buraya geliyor. İçeride Gönen 20 kilometre içeride.
Biliyorum ya.
Biz ilk geldiğimizde Gönen'i arıyoruz, tamam mı? Annem dedi Gönen hani nerede dedi. Biz nerede dışarı çıkacağız dedi gezmeye. Tesis içeride kalıyor biliyor musun? Şöyle denize sıfır.
Başlamak gerek bazen.
Araziler çok değerli ya burada.
Hayatı. Abi görüntü süper ama ya.
Sanki yavaş gitsen
Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutma.
Full deniz göreceğiz artık bundan sonra.
Sil baştan başlamak gerek bazen.
Hatta dursan da fotoğraf çeksek.